Ve bakın yıldız çantama tabii ki de parfümümü de koymuş. yüz yirmi iki aşığım bu kokuya.
Ne yapıyorsun? Yok yok, parfüm reklamını yapma.
<laughs> Hayır.
En azından numarasını söyleme. Bırak.
Hayır.
Bırak.
Neden ya?
Tamam, başka numara söyle.
Neden?
yüz yetmiş üç. <laughs>
<laughs> Neden?
Tamam, kendi kokunu söyleme herkese.
Niye?
Herkes sen kokmasın yani.
Neden? <laughs> Ya Yiğit çok kıskanç bu arada. yüz yirmi iki kızlar yıllardır benim kokum. Ben şimdiye kadar çok aldırdım takipçilerime. Bu benim kokum. Ama mesela Bargello'da şöyle bir şey var. Herkes kendi kokusunu bulabiliyor. Yani sizin sevdiğiniz, benim kokum diyebildiğiniz bir koku varsa mutlaka şu anki kampanyadan onu alın. İkinci parfüme şey var. Gel.
Ne var?
Gel. Alalım sen.
Ben bilmiyorum ne var. Bana da alalım o zaman.
İki, ikinci. Evet. Ben hep şey diyordum eskiden. İki tane parfüm alın. İkincisi yüzde elli indirim var. Biriniz kendinize, biriniz erkek arkadaşınıza alın. Ben gerçi ikisini de kendime alıyorum diyordum. Artık ben de ikincisini erkek arkadaşıma alabilirim.
Evet. Ben de Roşas istiyorum.
Ne?
Roşas.
Numarası